Merhaba, hoş geldiniz. İnsanlık tarihinde kurulmuş olan imparatorlukları düşündüğümüz zaman aklımıza ilk gelen imparatorluklardan biri Roma İmparatorluğu olur. Çünkü Roma, Avrupa, Afrika ve Asya kıtası olmak üzere 3 kıtaya yayılmış kocaman bir imparatorluktu. Yüzlerce yıl varlığını sürdürmüştü. Dönemindeki diğer devletlere, imparatorluklara göre çok farklı, güçlü ve ilerideydi. Roma'dan günümüze pek çok şey kalmıştır. Gelin videoda Roma'dan geriye kalan ve bugün bizlerin hayatını etkileyen önemli şeylere birlikte bakalım. İyi seyirler. Roma İmparatorluğu uzun zaman önce yıkıldı ve tarihe karıştı. Ancak Roma İmparatorluğu'ndan günümüze kalan miras oldukça büyüktür ve bu miras birçok alanda etkisini sürdürmektedir. Roma'dan günümüze kalan en önemli şeyler. 1. Roma'dan geriye kalan birçok yapı bugün halen ayakta durmaktadır. Bu yapıların birçoğu İtalya'da, özellikle Roma şehrindedir. Kolezyum, Pantheon, Roma'dan geriye kalan yapıların en meşhur ve görkemlilerine örnek gösterilebilir. Roma yapıları ve mimarisi günümüz yapıları ve mimarisini etkilemiştir. 2. Roma'nın hukuk sistemi. Modern hukukun temeli Roma hukukuna dayanır. Roma hukuku kavramı medeni hukuk sisteminin temelini oluşturur. Latince hukuki terimler günümüzde hala kullanılmaktadır. 3. Roma'nın dili ve alfabesi. Latince, İtalyanca, Fransızca gibi birçok Avrupa dilinin kökenini oluşturur. Modern alfabeler Roma alfabesini temel alarak şekillenmiştir. 4. Takvim sistemi. Julian takvimi ve devamında 1582'de kullanılmaya başlanan Gregorian takvimi yani miladi takvimin kökeni Roma İmparatorluğu'na dayanır. Julian takvimi Roma İmparatoru Jules Caesar tarafından geliştirildi. Ayların isimleri de yine Roma'dan günümüze kalan bir mirastır. 5. Roma'nın yol ve ulaşım ağı. Tüm yollar Roma'ya çıkar sözünü mutlaka duymuşsunuzdur. Bir zamanlar Roma İmparatorluğu'nda hakikaten bütün yollar başkent Roma'ya gidiyordu. Günümüzde Avrupa'daki birçok modern otoyol Roma yollarının güzergahlarını takip eder.
6. Roma'daki sanat ve heykelcilik. Roma dönemi heykelleri ve mozaikler modern sanatın gelişiminde büyük rol oynamıştır ve günümüzde bile ilham kaynağı olmaktadır. 7. Roma'nın şehir planlaması ve mühendisliği. Roma şehirlerinde kanalizasyon sistemleri, su kemerleri ve merkezi meydanlar inşa edilmişti. Bütün bunlar modern şehircilik anlayışını oluşturdu. Kamu hamamları ve forumlar bugünün kent meydanlarına ve alışveriş merkezlerine ilham verdi. 8. Hristiyanlık dini. Hristiyanlık günümüzde dünyadaki en yaygın dindir. Roma İmparatorluğu Hristiyanlığı resmi din olarak kabul eden ilk devlet ve imparatorluktur. Hristiyanlık dininin başta Avrupa olmak üzere dünyaya yayılmasında önemli bir rol oynamıştır. Katolik Kilisesi'nin merkezi olan Vatikan, Roma'nın mirasıdır. 9. Roma ordusu ve askeri taktikler. Roma'nın kendine has, dikkat çekici bir ordusu vardı. Bu ordu son derece disiplinli ve düzenliydi. Kullandığı askeri taktiklerle karşısına çıkan orduları kolayca yeniyordu. Roma lejyonları modern askeri stratejilere büyük katkı sağladı. 10. Roma'nın eğlence ve spor kültürü. Modern stadyumlar Roma amfitiyatrolarından esinlenerek yapıldı. Gladyatör dövüşleri yerini günümüzdeki dövüş sporlarına ve arenalara bıraktı. Roma İmparatorluğu uzun yıllar önce yıkıldı ve tarihe karıştı. Fakat bıraktığı miras günümüzde bile insanların hayatını etkilemekte. Bu videoda sizlere Roma'dan geriye kalan ve hayatımızı etkileyen önemli şeylerden bahsettim. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, görüş ve düşüncelerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Ayrıca yeni videolara yakından ulaşmak isterseniz kanalıma abone olabilir ve bildirimleri açabilirsiniz. Sağlıklı ve mutlu günler dilerim. Hoşça kalın.